Evet, şu anda ilk kağıdımız Forever Classic Universal Açık Zemin Tekstil Transfer Kağıdı. Bunu buraya yerleştirdim. Şu şekilde. Hatta bir tane daha koyuyorum. İki tane. Bir tanesini şey göndereceğim. Neydi? Ee, renkli bir tasarım. Bir tanesini de siyah beyaz bir tasarım göndereceğim. Burayı kapatıyorum. Baskı işimi şu anda gönderiyorum. Yazıcımız ısınıyor şu anda. Evet, ikinci çıktımızı da aldık. Gördüğünüz gibi tam sayfa çok renkli bir tasarım. Renkler canlı. Hiçbir şekilde dökülme yok. Diğer ilk sayfamızda yine böyle bir fotoğraf. Siyah beyaz. Bunların hepsinin transferlerini ayrı bir videoda göstereceğim. Bu klasik universal'dı. Tekrar gösteriyorum. Klasik universal kağıdımız. Bu da yine aynı şekilde klasik universal. Başlangıç seviyesindeki en düşük kağıttı.